Arkadaşlar işte gerçek hayattaki video. <clears throat> İlk böyle video çekişim. Bu da tabletim. Videoları buradan yayınlıyorum. Genellikle yayınımı yaparken zorlanıyorum da sizlerle şöyle bir arkadaşlarımı göstereyim. Şöyle bu benim arkadaşım. Şimdi bir YouTube'ya girelim. Bir dakika, sizlere şeyimi göstermeyeceğim. Geldik. Şöyle like yapıp yapabilirsiniz. Şöyle. İnşallah telif gelmez ya. Yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim? Yüzümü gösteriyorum. Şaka şaka. Yüzümü göstereyim diyenler bir 30 like atsın. Hadi bay bay.